Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bu Dümenci Ali bir canlı yayın yaptı. Canlı yayında bizlere, herkese bir gömçürmeler yaptı. Önce Nigma'dan başlayayım. Adam şimdi bir izin veriyorsun. Diyorsun ki tamam ben sana izin veriyorum. Benim ifşalarımı çıkar diyorsun. Adam gayet de güzel çıkartıyor. Senin o EVP cihazına ses kayıt deyip de ondan sonra o sesi değiştirip de vur vur demene göre kadar hepsini sundu millete. Ondan sonra güzel bir tepki aldın. Yemedi. Adam dedim beni dinsizlikle suçluyor. Videoya telif attın. Şimdi bu birinci kalleşliğin. Şimdi her ne olursa olsun o adamın ben videosunu izledim. Kesinlikle öyle bir dinsizlik bir şey demiyor. Sadece dediği Kur'an'da bu ayet geçmiyor. Bu senin dinsiz olduğun anlamına gelmez. Ha, ama ne var? Şu var. Sen baktın ki bir tepki alıyorsun. Evet orada insanlar geliyor. O EVP kaydına kadar işte aa ulan adam ses kayıt demiş. Ondan sonra sesi değiştirip işte EVP yok, kalk ol yok, git ol yok falan filan. İnsanları kekle baktın çünkü bayağı bir tepki alıyorsun. Yemedi. Adama telif attın. Bu kalleşliktir. Adam önce bir uyar. De ki bak benim üstüme böyle bir algı operasyonu yapıyorsun, yapma. Ya değiştir ya videoyu kaldır ya da telif atacağım sana. Ama yok. Bunlar da çünkü kalleşlik olduğu için bunlar direkt böyle hemen istediği gibi telif atabiliyorlar işte. Ondan sonra hani diyorlar ya bize niye görüntü koymuyorsun? Niye koyayım? Adamlar kalleş adamlar. Sözlerine güvenip de sözlerine inanıp da şey yapılmaz ki. Bunların sözüne güvenip de yani video koyulmaz. Bunlar bugün izin verir. Yarın bir bakmışsınız tepkiyi çektiği anda hop hemen telifi atmış. Ya ben bunların zaten yani şunu zannetmesinler. İnternet ortamı sadece YouTube'dan ibaret değildir. Ben bunların dümenlerini gösteriyorum. Gören görüyor zaten. Ya bunlar zannediyor ki sadece YouTube'da. Öyle bir şey yok. İnternet ortamı sadece YouTube'dan ziyade değildir. İkincisi bana at hırsızı demiş <laughs> arkadaş. Yok işte Türkiye küçük, dünya küçük. Bir gün omzunuza biri dokunur. İşte vay efendim bir bakmışsınız benim. Oğlum geç. Ben daha önce bir kanala dedim ki gel dedim Dolapdere'deyim dedim. Sana da diyorum gel. Geliyorsun İzmir'e 2-3 video çekiyorsun ondan sonra topuklama yurt dışına kaçıyorsun gidiyorsun. Niye gidiyorsun gelsene. Ben Dolapdere'deyim gel. Gel omuza dokunmaya gerek yok. Ben senin omzuna dokunurum. Gel ben sana bir de çay ısmarlayayım. Sana abilik yapayım. Sana biraz İslam dersi vereyim. Gel oturalım karşılıklı. Sana biraz ben İslam din dersi vereyim de. Belki bu yaptığınız yalan dolanlardan elinizi ayağınızı çekersiniz. İşte at hırsızı şöyle böyle. Ya kardeşim Neye göre diyorsun? Niye diyorsun? Diyorsun ki bir de şuna çok dikkat ettim. Diyor ki ben diyor canlı yayın yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Ben diyor onu bunu yapmayı sevmiyorum. Oğlum senin ilk kanalında benim takipçilerimden eskilerden illaki bilen bilir. Arkadaşlar bu ilk kanalında bir canlı yayın yaptı. Canlı yayında benim takipçilerime bayanlar için çok affedersiniz kaba tabirini söylemeyeceğim ama siz zaten kaba tabirini de biliyorsunuz. Genel ev karıları dedi. Benim takipçilerime, bayan takipçilerime. Erkeklere de karı kız peşinde koşan abazalar dedi. Bakın ilk kanalında son canlı yayını oldu zaten. Ondan sonra bir video atıp kanalı kapattı. Şimdi hakaret etmiyorsun. Ben de hakaret etmiyorum. Ben hangi videomda çıkmışım da hakaret etmişim? Ve yeri geldi ben insanlara diyorum ki yorum yaparken sakin olun. Hakaret etmeyin, küfür etmeyin diyorum. Boş verin diyorum. Yani yorum yazarken diyorum dikkat edin. Ama sen o kadar aşağılık bir insansın ki sen bu lafı ilk kanalın zamanında benim takipçilerime söyledin. Utanmadan. E şimdi bu nasıl bir şeydir? Ben canlı yayın yapmayı sevmiyorum. Bu nasıl bir ağzım bozuk diyor ya işte ben ağzımı bozmak istemiyorum. İşte canlı yayında şunu yapmak istemiyorum. Bunu yapmak istemiyorum. Sizin ağzınız bozuk kardeşim zaten. Siz kamera karşısında işte video çekerken kendinizi şey yapıyorsunuz. Onun dışında kamera karşısında arkasına geçtiğinizde ana avrat küfürler sövüyorsunuz. Sizin hepiniz aynısınız. Biriniz ikiniz değil, hepiniz aynı. Ben çoğunu zaten gösterdim. İnsanlara da gösterdim. Bakın nasıl küfürler ediyorlar diye. Instagram işte nasıl yazıyorlar diye. Gören gördü çok güzel bir şekilde. E sen zaten ilk kanalında etmediğin hakaretler, küfürler kalmadı. Üçüncü yok işte ben yok After Effects'miş de şuymuş da. Oğlum sen ilk kanalında bu programları takip ediyordun. Hepsini takip ediyordun zaten. Hepsine aboneydin. Hepsini izliyordun. Kalkıp da yok ben işte hiç anlamam demeyeceksin. Çok güzel şekilde anlıyorsunuz. Ha zaten senin bir ekibin olduğu için sen anlamasan da bir şekilde yapıyorlar. Şimdi bana şunu açıkla kardeşim o zaman. Ses kayıt demişsin. Ondan sonra onu şeyle değiştirmişsin. İşte kendi elindeki programla değiştiriyorsun. İşte ondan sonra EVP sesi gibi araya o koyduğun o saçma ses gibi. Ne oldu? Kalk ol dedi. Adam bunu yaptı. Adamın bu yaptığına ne diyeceksin? Şimdi bu senin ifşan olmuyor mu? Yani insanları şimdi bu şekilde kandırmış olmuyor musun?
Ya ifşa dediğin işte adam gözünüze soktu. Daha neyini savunabiliyorlar? Hala diyorlar ki yok efendim şöyle, yok efendim öyle. Sen yalancı değilsin, sen dümenci değilsin. Senin takipçilerin bile bazıları mesela sana geliyor diyor ki ya Ali abi gerçekten <clears throat> yaptığın videolar kurgu mu dediği anda adama küfürle yanıt veriyorsun. İlk kanalından biliyorum ben seni. Adama hakaretle işte yok sen burnunu sokma aslanım, senin bilmediğin işler bunlar, anlamazsın. Sen git ötede oyna deyip adama aşağılayıcı yorum yapmış adamsın sen. Sizin karakteriniz bu oğlum. İnsanlara canlı yayına kamera karşısına geçip de işte ben ağzımı bozmak istemiyorum da falan filan. Gel ya. Allah'ını seviyorsan biriniz gelin lan. Boş edebiyat yapmayın kamera karşısında ya. Biriniz de gelin gelin. Gelin bir oturalım, bir çay içelim bakalım ya. Nasıl oluyormuş anasını sattığımın işleri. Bir gelin ya. Anca anasını satayım geç canlı yayın aç işte arkadaşlar şu bu. Milletten yorum dilen. Bunu dilen şunu dilen. Ondan sonra ben ticari amaçlı yapmıyorum. E neymiş Nigma işte katıl butonuna koymuş. Kardeşim bu adam bu işi zaten ticaret olarak yapıyor. İnkar etmiyor ki. Bu niye zoruna gidiyor? Yapar. Madem izin verdiysen adam koyar. Sana ne? Ya işte benim görüntü koymamamın sebebi bu arkadaşlar. Benim ilk kanalım bu yüzden kapandı. Ben görüntülü suna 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 bir tane kanalı bayağı bir yıldırdım. Ondan sonra eşiyle beraber habire anasını satayım bana telif atmaya başladı. Habire telif attırmaya başladı. Ondan sonra attırdı. Kanal kapandı. Ya zannettiler ki kanal kapanınca tamam bu artık durdu. Ya niye durayım? Durmam kardeşim, artık insanlar sizden yılmış. Alıyorsunuz elinize <clears throat> Kur'an-ı Kerim'i, dilinizde cin gördük. Cin kameraya görünmezmiş. Oğlum biz cin kameraya şuraya buraya değil mi? Sen bir cini gördüysen onu baş yanındaki adama gösteremezsin. Bize gösteremezsin. Geç bu işleri. Bugüne kadar kim yapabilmiş? Bugüne kadar hangi hoca yapabilmiş bunu? Onun cevabını ver önce sen. Boş bırak boş edebiyatı. Geçmiş kamera karşısına. Algı operasyonu. Bana böyle yaptılar. Bana şunu yapıyorlar. Bana bunu yapıyorlar. Gezinti tipler denilen kanal senin yaptığın o cin üstüne geliyor kayboluyor. Adam gösterdi gayet iyi. Yaptığın işte bu. Ondan sonra vay efendim işte beni kötülüyorlar, beni karalıyorlar. Kardeşim yalancısın. Yaptığın her şey yalan. Anca bizlere dil uzat. <clears throat> Yok at hırsızı, yok işte bir tane çocuk daha var işte o, yok bu Nikma denen soytarı, adama hakaret.
Ulan sen kimsin? O adama laf etmek kim? Biz yine yaptığımız yolda diyoruz ki kardeşim bunlara inanmayın. Bunların hepsi yalancı. Biz diyoruz ki bunların hiçbirisine katılmayın. Araştırın diyoruz. Kötü bir şey demiyoruz. Zoruna neden gidiyor? Çünkü tepki aldın. Adam videonun senin dümenlerini ortaya koydu. Tepki aldın. İzlenmen düştü, o düştü, bu düştü. Yok 100 bin izleniyormuşum da yok bilmem ne. Sen kimsin ya? Seni izleyen çoluk çocuk ya. Belli zaten. Yaptıkları yorumdan belli. Şimdi bir bakıyorsun abi, bir tane takipçileri var bunların. Abi şöyle bir yorum yazıyor her zaman. Emeğine sağlık. Bu yorumu bir videoda 10 kere yazıyor. Ondan sonra yeni video gelmiş. 10 kere yazıyor. Ondan sonra başka bir cümle. Bak bir kullanıcı 30 tane yorum yazıyor ha. Ama yazdığı 30 tane yorumun da hepsi aynı anasını satayım. Hepsi aynı. Başka değişik bir şey yok. Hepsi aynı. Ya oğlum yani yalanları söylüyorsunuz. İnsanları kekliyorsunuz. Bazen bazı insanlar da karşınıza çıkıp dikilip dediği zaman da zorunuza gidiyor. Oğlum ben bugüne kadar sizden daha çok hakaret yedim, küfür yedim. Buna benim çoğu takipçim şahittir. Instagram'da ha ben burada oturuyorum, tamam bitiyor. Ben sizinle alakalı bir video koyuyorum, ondan sonra hop kanal Instagram'ına oraya buraya bir sürü küfürler geliyor. Bir sürü. Her gün ben niceleriyle uğraşıyorum. Ha, umurumda mı? Uğraşırım kardeşim. Hiç sıkıntı değil. Sizi bitirene kadar da devam. Öyle karı gibi kamera karşısına geçip de insanlara yalan yanlış bilgi vermeyin. Ben Dolapdere'deyim. Madem öyle omzumuza dokunacakmışsın gel. Her zaman da diyorum takipçilerime de arkadaşlar, yorum yazarken dikkat edin. Boş verin. <clears throat> Büyüklük bizde kalsın. Biz çünkü bunlardan büyüğüz. Bunlar ancak bizim abonemiz çok diye avunurlar. Ama abonelik değil. İnsanın içinin ilmi önemlidir. İlminin güzel olması önemlidir. Bir sonraki videoda da o <clears throat> 4K adama güzel bir yanıt vereceğim. Öyle yalan dolan öyle sallamakla iş olmuyor. Yalan dolan meydan boş. Hadi atalım nasıl olsa yalandan kim ölmüş hesabı yapmakla da iş olmuyor. Sana da güzel bir cevap vereceğim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Durmak yok. Devam. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet. Saygılar sunarım. Görüşürüz.